Merhaba arkadaşlar. Sayılar Konu Denemeleri deneme 8'deyiz deneme deposunun. Burada iki tane Türkçesi sıkıntılı soruya rastladım. Üzüldüm. Biraz da sinirlendim. Soru 1 arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 sayıları aşağıda verilen kutulara yerleştirilecektir diyor. Şekilde iki kutunun altına o kutuya yazılan sayının kutulardaki tüm sayılar toplamına oranı yazılmıştır. Diyor ki topla bir sayıları, yani şurası 3, 6, 10, 15 ediyor. Demek ki yani her sayı, yani her kutuya bir şey yazacağız ya. Altında da 15 olacak. Şimdi x bölü 15 neye eşit olacak? 1 bölü 5'e eşit olacaksa şu ilk kutuya arkadaşlar 3 gelecek. Bu son kutuya da 1 bölü 5 eşittir y bölü 15 dersem, pardon 3, 1 bölü 3 eşittir y bölü 15 dersem y 5 olacağını buradan anlarım. Sonra diyor ki son iki kutuya yazılan sayıların toplamı kimle? İlk iki kutuya yazılan sayıların toplamı son iki kutuya yazılan sayıların toplamına eşit. Son iki ile ilk iki eşitmiş arkadaşlar. Şimdi 5 ile 3'ü 5 ile 3'ü yerleştirdik. Bu durumda mesela bir tanesi artacak. Yani 5 ile 2'yi topladığımda 7, 3 ile 4'ü topladığımda 7 arkadaşlar. Demek ki buraya da 1 gelecek. Bize de diyor ki boyalı kutulara yazılan sayıların toplamı kaçtır? Bu durumda 3 geliyor arkadaşlar. Bu çok zorlayan bir soru değildi. 10 üzeri 100 sayısının Gogol sayısı denir sayısına. Buna göre 100 üzeri 100 sayısının eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bir üslü soru arkadaşlar. Şimdi 100 üzeri 100. <clears throat> Bunun içerisinde biz 10 üzeri 100'ü arayacağız. Şimdi mesela 6 üzeri 100 olsaydı biz bunu 2 çarpı 3 üzeri 100 ve 2 üzeri 100, 3 üzeri 100 yazabilirdik değil mi? Demek ki ben bu tabanı 10 çarpı 10 üzeri 100 yazarsam bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Şu 10 üzeri 100 çarpı 10 üzeri 100 oluyor. Ve böylece neye geliyoruz arkadaşlar? Googol sayısı değil mi? Yani isterseniz mesela şöyle Googol çarpı Googol yazabilirsiniz. Bu da Googol'un karesi eder. Veya direkt şöyle yazarsınız. 10 çarpı 10 üzeri 100 diye arkadaşlar. 10'un karesi üzeri 100 olur. Buradan da şimdi şu parantezin içindeki ve dışındaki sayıların yerini değiştirebiliyoruz. 10 üzeri 100 üzeri 2 olur. Şu yine Googol yazdığınızda karesi gelir. Cevabımız C olur arkadaşlar. Soru 3. Bir üs bölgesini korumakla görevli askeri bir birliğe ait radar görüntüsü aşağıda verilmiş. O harfi üs bölgesini göstermek üzere üs bölgesi ile en yakın mavi eğri arasında ve arka arkaya gelen her iki mavi eğri arasında 0,5 kilometrelik mesafe bulunuyor.
Buna göre A harfiyle gösterilen tehdit üst bölgesine kaç kilometre uzaklıkta olabilir? Şimdi arkadaşlar burada 0,5, 1, 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 6,5, 7, 7,5. 7 ile 7,5 arasında bir değer alacak. 7 ile 7,5 arasında olacak A değerimiz değil mi arkadaşlar? Şimdi bize de sorduğu soru aslında bu köklü ifadelerden hangisi şu aralıktadır diye soruyor. 7 nedir arkadaşlar? Kök 49 ve A 7,5 diyeceğim. Ama 7,5 nasıl kök 60, yani 8 olsaydı hani kök 64 yazardım ama 7,5 geldim. O zaman 7,5'u arkadaşlar 75 bölü 10 diye düşüneyim. 5'e böldüğümde 15 gelecek. 5'e böldüğümde 2 gelecek. Bunun karesini alırsam 225 bölü 4 olacak ve kökü alacağım. Şimdi bu hangi sayıya yakın? O zaman böleceğim arkadaşlar bunu çaresizce. 22'de 4 5 defa var. 20 oldu 2, 25'te 6 defa var. 24 oldu 1 kalıyor, 10 virgül koydum. 10'da 4 2 defa var. 2 kere 4 8, 2 geldi. 20'de 5 60 56.25. Demek ki arkadaşlar bakın şöyle bir şey geldi. 49 A ve kök içinde 56.25 geldi. O zaman demek ki şey şu olabilir arkadaşlar. Yani o aralıkta bir kök 55 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayıların tamamı aralarında toplama, çıkarma ve çarpma sembolleri bulunan şekildeki 6 kutuya her bir kutuda birer sayı olacak biçimde yerleştirildiğinde elde edilen işlemin sonucu 40 olmaktadır. Tamam. Şimdi arkadaşlar 1 artı 2 artı 3 artı 4 eksi 1 şöyle çarpı bir şey eşittir 40. Şimdi o zaman şurası arkadaşlar 2 olabilir, 2 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir değil mi? 1 olamaz. Yani 1 nasıl olsun? Şuradan ben nasıl 40'ı getireceğim? 40'ı getirmeme imkan yok. Zaten elimde yani bir tane sayıyı buraya yazacağımı düşünürsek 5 tane sayı var. Hani en büyüklerini alsam bile 40 gelmiyor. Peki 20 geliyor mu arkadaşlar? Mesela buraya 2 yazdığım takdirde şuraya 20 elde edebiliyor muyum? 6, 2'yi çıktık diyelim. 3 tanesini toplayacağım değil mi? 4 tanesini toplayacağım. 6, 10, 15, 18. Hayır arkadaşlar. 2 de olmuyor. 2 de olmuyor. 2 buraya yazamıyoruz arkadaşlar. Tamam. 4'ü diyelim ki yazdık. 4'ü yazarsak buraya 10 getireceğiz. Şöyle bir düşünelim. 4'ü yazdım. Geriye kaldı 4 tanesini yazacağım. 4 tanesini yazdıktan sonra bir tanesini de çıkaracağım ve 10 gelecek. Şimdi şundan şunu topladığımda 5, bununla topladığımda 11, 11. Bir taneyle daha toplamam lazım. 1 ile topluyorum. 12, 5 çıkartıyorum. 7. Olmuyor. 6 ile 5 topluyorum. 11. 3 ile topluyorum. 11, 11, 11, 12, 13. 3 çıkarıyorum. Galiba oluyor arkadaşlar. Bu durumda ne diyeceğiz arkadaşlar? Şöyle bir yapalım mı? 6, 5, 11, 11, 13, 14. Hayır, olmadı. Yok. Bu 10 da getiremiyoruz arkadaşlar. Buraya 5 yazdığımda, buraya 5 yazarsam şuradan 8 gelmesi gerekiyor. O zaman şöyle silelim. Silelim. 5'i çıktık. Buraya yazdığımda 10 geldi, 8 gelecek. O zaman arkadaşlar şöyle düşünelim. Diyelim ki şunların toplamı kaç? 1, 3, 3 daha 1, 3, 3 daha 6, 6 daha 12, 4 daha. Şuraya 4 arkadaşlar. 6 yazıyorum. 3, 2, 1 yazıyorum. Evet, bu oluyor. 12 eksi 4, 8 arkadaşlar. 5 ile çarpıyorum. 40 oluyor. Bizde ne istiyor? Şuraya 4'ü yazıyoruz. Buraya 5'i yazıyoruz. Çarpımları 20 oluyor. Çok yani böyle harika bir soru diyemeyiz. Mutlak değer sorusu arkadaşlar. Diyor ki x, y, z ifadesinin en küçük değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Burada şu eksiye dikkat etmen gerekiyor. Çünkü burada z'yi artık pozitif bir değer, büyük bir pozitif değer seçmemiz lazım. Ama bunları bulabileceğimiz en küçük negatif değer bulmamız lazım. Bu durumda mesela y'yi arkadaşlar doğrudan eksi 4 alabiliriz. Çünkü küçük, yani o küçültecek. Diğer ihtimal 4. Pozitif 4. O zaman eksi 4'ü alalım. X artı 3 de arkadaşlar eksi 4 olsun ki x eksi 7 gelsin, küçük gelsin. Diğer türlü x artı 3 4 dersek x eşittir. Ne gelecek arkadaşlar? 4 x artı 3 4 ise x1 geliyor. Yani o da eksi 7'ye göre büyük bir değer. O zaman eksi 7 eksi 4 olur. Şimdi z'yi pozitif istiyorum ya. Z eksi 2 eşittir 4 olsun. Z eşittir 6 olsun. Burada şu eksi var ya arkadaşlar. Oradaki 10'u eksi 6 yapacak. Bu durumda 7 13 <clears throat> olur. Eksi 17 mi buluyorum arkadaşlar? Eksi 17 buldum. Doğru. Rakamlardan farklı 3 tanesi ABC olmak üzere. Rakamlardan farklı 3 tanesi ABC olmak üzere. Tamam, şunları veriyor, şunları veriyor. Ben bunu tam anlamadım. Yani 7, 8, 9, 0'ı mı alacağız? Yani orada ben Türkçem yetmedi.
Ama şu ilkini yaptığımda A çarpı B çarpı C eksi 3A'ya küçüktür 0. 3A'yı bu tarafa atıyorum arkadaşlar. Bunların pozitif olduğunu bildiğim için sadeleştirme yapabiliyorum. B çarpı C küçüktür 3 geliyor. O zaman demek ki 3 tane şeyi buradan seçeceğim. B çarpı C, yani B çarpı C 3'ten küçükse B çarpı C en fazla 1, 2, 2, 1 olabilir değil mi? Tamam. Böyle bir bilgi buldum. Bu dursun. A çarpı B çarpı C eksi 10C küçük büyüktür 0 demiş. O zaman bunu da karşıya atacağız. A, B, C büyüktür 10C ise C'ler sadeleşir. A çarpı B de arkadaşlar 10'dan büyükmüş. Şimdi eğer ben B'yi 1 alırsam 10'dan büyük bir değer elde edemiyorum. Yani B'ye 1 dediğim an A'dan A'yı seçeceğim rakamlarda en fazla 6 var, olmuyor. O zaman B'nin 2 olduğu garanti. B 2 ise C 1'dir. B'ye 2 yazdığım an zaten A'yı da 6'dan başka bir şey alamıyorum. Çünkü 5 alırsam 10 büyüktür 10 çıkıyor, olmaz arkadaşlar. Bu durumda ne oldu? 9 cevabını buluruz arkadaşlar. Soru 7. X, Y, Z sayılar birer tam sayı olmak üzere x eksi y, z üzeri x sayısının negatif bir tek sayı olduğu biliniyor. Arkadaşlar bu sonuç eğer negatif geliyorsa şu x'imizin tek olduğundan emin olabiliriz. O zaman tek eksi y, z üzeri tek eşittir eksi sayı demiş. Bu eksilik önemli değil bizim için aslında arkadaşlar. Yani buranın tek geldiğini bilmemiz önemli. O zaman tekten çifti çıkarsak tek gelir. Tekten teki çıkarsak çift gelir. Bu olmuyor. O zaman demek ki y çarpı z arkadaşlar ne diyeceğiz? Y çarpı z çifttir. O zaman çift çarpı çift olabilir. Tek çarpı çift, çift çarpı tek olabilir değil mi? Bunlar olabilir arkadaşlar. Ve x de her halükarda tek olacak bu değişkenlere bağlı. X tek sayıdır, doğru. Y artı z toplamı tek sayıdır demiş. Y artı z toplamı tek sayıdır. Hangileri doğrudur? Bir dakika, doğru yaptık mı arkadaşlar? Tekten çifti çıkartırsak tek geliyor. O zaman burasının çift olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani negatif bir sayı olduğuna göre y çarpı z toplamı tek sayıdır. Y artı z toplamı. Yani şuradan çift geliyor arkadaşlar. Buradan tek geliyor. Buradan tek geliyor. Y artı z toplamı tek sayıdır. Tek gelebiliyor. Ama çift de gelebiliyor. Şimdi y, x çarpı y çarpı z çift sayıdır. Bu kesin galiba arkadaşlar. Evet, bu kesin. Hangileri doğrudur? Y artı z toplamı tek sayıdır. Yani şurada tek tek oluyor. Burada çift oluyor ama şunu merak ettim arkadaşlar. Hani kesin değil ya y artı z. Bu yanlış da değil ama.
Şimdi bu durumda ne yapacağız? Neyse 3'ü yok zaten arkadaşlar. 1, 3 doğru diyeceğiz. O zaman 7. soruyu D şıkkı bulmuş oluruz arkadaşlar. ABC gerçel sayılar olmak üzere aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde işaretlenmiş 5 sayıdan ard arda gelen her arda arda bulunan her iki sayı arasındaki uzaklık birbirine eşittir. Tamam, bu güzel. Şurası arkadaşlar hemen dikkatimi çekti. 2'den eksi 4'e gitmişse burası 6 birimdir. 6'dır. O zaman burası yani 3 olacaksa BC eksi 1 olur. Tamam, güzel. O zaman burası 2 ise burası 5'tir. Burası eksi 4 ise burası eksi 7'dir. Çünkü bütün aralıklar 3 birim uzunluğunda arkadaşlar. O zaman zaten A'yı ben eksi 7 buldum. A ile C'nin toplamı 5 ise arkadaşlar bu eksi 7 ise C bu durumda eşittir 12 gelir. C 12 ise arkadaşlar B artı C de eksi 1 ise ve C 12 ise B de 13 gelir arkadaşlar, değil mi? B de eksi 13 hatta. B eksi 13, C 12, A eksi 7. B eksi 13'tür. B'yi soruyormuş. Tamam. Okey, güzel. Arkadaşlar bu 9. soruyu ben anlamadım ya. Mehmet şekilde üzerinde sırasıyla 1'den 10'a kadar sayıların yazılı olduğu küplerden iki tanesini alarak üzerine 10 yazan küpün üzerine yerleştirmiştir. Yani tamam, bir tane küp var şöyle. Burada 10 yazıyor. Sonra üzerine iki tane koyuyor. Tamam, eyvallah. Son durumda en üstteki 5 küpün üzerinde yazan sayıların toplamı 39'dur. Şimdi bunu işte tam anlamadım. Yani son durumda 5 tane küp var diyor. En üstteki 5 tanesinin, yani şunu o zaman şöyle bir şey düşünüyoruz. Bunlar 1, 2, 3, 4, 5 diye sıralı herhalde. Aradan 2 tane alıp üste mi koyuyor? Öyleyse o zaman şöyle bir şey var. Yani en üstte şurada 10 var. Buraya 2 tane koyacak. Sonra burada normalde şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Normalde şöyle olacaktı. Yazayım mı hepsini saçma sapan bir şekilde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani burada küpler var. Doğru mu anlıyorum? Anlamıyorum ki. <laughs> Doğru mu anlıyorum? Şimdi iki tanesini seçeceğiz. İki tanesini seçeceğiz. Şuraya koyacağız. Değil mi? Ben bunu anlıyorum. İki tanesini oraya koyacağız arkadaşlar. Sonra üsttekilerin toplamı 39 olacak. Yani şimdi mesela şuradan toplamaya başlayayım. 10, 19, 19, 27, 34, 6 daha 34, 40 ediyor. Mesela 39 etmiyor. Şimdi o zaman 5'i alalım arkadaşlar. Soru ne diyor? İki küpün üzerinde yazılı olan sayılardan küçük olan kaçtır? Buna göre Mehmet'in üstte aldığı iki küpün üzerinde iki tane sayıyı alacağız arkadaşlar. Üste koyacağız. Mesela şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şu 5'i alalım. Çünkü niye biliyor musunuz mu? 6'yı aldığımda toplamları 40 gelecek. Ben 6'nın son beşlide olmasını istemiyorum. O zaman bir tane 5 koydum arkadaşlar. Tamam. 5 gitti. 5 burada değil artık. Şimdi bakayım. Ama iki tane koy diyor değil mi? Tamam. İki tane koy diyorsa yani bu istediğimi seçebilirim mesela değil mi? 9'u da buraya koyuyorum. 9 da gitti. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle belirteyim. 1, 2, 3, 4, 5. Bunların toplamı arkadaşlar 7, 8 daha 15, 10 daha 25, 5 daha 30, 39 oluyor. Onun üstüne koyduğumuz sayı ya almışız zaten kare için. Ama bunun Türkçesi berbat arkadaşlar. Yani anlamamıştım uzun süre. Sembolü 3 basamaklı doğal sayıları o sayıya en yakın 5 ile tam bölünebilen sayıya eşitlemektedir. 5'i tam. 317 yazarsam diyor. Sen bunu 315 yazacaksın. Niye? Mesela 317, 18, 19, 320. 316, 315. Şimdi bakın. 1, 2, 1, 2, 3. Evet. 315'e yakın. O zaman 317'yi 315 diye yazıyoruz. Eşitse aynıysa da aynısını yazıyoruz. Tamam. 3 basamaklı doğal sayı olmak üzere. Diyor ki buna göre ABC sayısını alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı kaçtır? Şimdi 513 yazılmışsa arkadaşlar 515 alırım ben burayı. Değil mi? Çünkü 515'e yakın 510'a göre. 780'den 515'i çıkarırsam 10'dan 5 çıktı 5. Burada 7 kalmıştı. 6 oldu arkadaşlar. 265 mi? Tamam. Şimdi 265 sayısına bu kurala uygun en büyük sayı yakın olan 266, 267 oluyor bu. Çünkü 268'e geçersem bu 270'e yakın olacak. O zaman en büyük sayı bu. Şimdi küçük, en küçüğü bulacağım. İki tane aşağı gideceğim. 264 ve 263 şu. Tamam, bunların toplamını mı istiyor benden? 263, 200 şu. Ha, bunu yuvarla almışım da pardon. Tamam, 267 artı 263 0 elde var 1 3 530 geliyor arkadaşlar. Tamam, güzel. Şimdi devam ediyoruz. ABC birbirinden farklı rakamlar olmak üzere 2 basamaklı AB ve 3 basamaklı ABC sayıların her ikisi de 5 ile tam bölünmektedir. Bu sayıların biri 4 ile tam bölünebildiğine göre ABC toplamı en çok kaçtır? Arkadaşlar eğer şöyle bir şey düşünüyorum.
Mesela bir tanesi 5 ile bölünecek, bir tanesi yani AB var ve ABC var. Şimdi bir tanesi 5 ile bölünüyor, bir tanesi 4 ile bölünüyor arkadaşlar. Eğer 5 ile bölünmesini istiyorsam bir tanesi hem 5'e hem 4'e bölünecek. Bu ne demek? Son sayısı 0 arkadaşlar. Yani son rakamı 0. Bu 0 olursa arkadaşlar büyük istediği için ABC toplamı bunu 5 bunu 5 alırsam bu 4'e bölünmüyor arkadaşlar. Yani çünkü bu 4 olsa bölünür, 8 olsa 2 olsa bölünür, 6 olsa bölünür. Ama bu durumda B'yi bozduğumuz için ikisi aynı anda 5'e bölünmemiş oluyor. O zaman C'yi 5 alayım. İkinci durumda C gidecek arkadaşlar. C gidecek ikinci durumda. Ama bu durumda da B'yi 0 almak zorundayım. Çünkü C'yi 5 aldım. B'yi 0 alacağım ki şu sayı da 5'e bölünsün. Çünkü bunu da B'yi de 5 aldığım an 4'e bölünme ortadan kalkıyor. O zaman şöyle A, B, C 0, 5 oluyor. Burayı 90 alırsam bu sefer 94'e bölünmüyor. O zaman 805 alacağım mecbur. ABC toplamı 13 olabilir. AB farklı asal sayılar olmak üzere A üzeri B sayısı iki basamaklı bir tek sayıdır. Yani A sayısı 2 değil arkadaşlar, bunu anlıyoruz. Tamam. O zaman 3 üzeri mesela bir şey geliyor mu arkadaşlar? 3 üzeri 2 9 geldiği için iki basamaklı değil. 3 üzeri 3 alamıyorum, farklı demiş yani A ile B. 5'in karesi alabilirim çünkü bu asal ama iki basamaklı bir tek sayıda geliyor 25. 7'nin karesi arkadaşlar 49 geliyor. Bu da oluyor. 9, 8, 7, 11 yok. Başka yok zaten. Yani 5 üzeri 3 125 oluyor, olmuyor. 7 üzeri 3 başka bir şey oluyor, olmuyor. Bu durumda arkadaşlar diyor ki AB sayısını alabileceği farklı değerler çarpımı. 25 çarpı 49 yani 5'in karesi çarpı 7'nin karesi arkadaşlar. O zaman 35'in karesi diyebilirim. Evet, E, A, 12A arkadaşlar.